Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve maç başladı. Harika kurtardı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Direkten sektirdi. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Topu doksana astı. Oradan golü var. Çok kızdı. İki maalesef kendi kalesine gol attı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu bu olmadı. Topu fark oyuncu buz kesti. Rakibini oyun dışı bıraktı ve maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Acaba yerden mi tam doksana taktı? Direkt geçit vermiyor. Güzel bir maç izliyoruz. Ters yön özel gücü basıldı. Top direği yaladı. Maçı yarıladık. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. İyi kurtardı. Top ağlarda ve gol. Kale büyük çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kaleye baktı, çivi gibi çarptı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kalesinde de ağları deldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper süper bir gol. Topu kafasında sektiriyor. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi. Ceza sahasına doğru. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Son on gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Maçta son anlar. Hakem son düdüğü çaldı. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Maç golle başladı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarda ve gol.
İyi vurursa gol olur. Fileleri havalandırdı. Yerden bir şut. Ve top ağlarda. O çift klon kaleci oyuna dahil oldu. Rakibini şaşırtarak Allah'tan bu gol ikilikti. Şimdi büyük kafa kullandı ve şimdi gol! Fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna top alev aldı. Gol, gol, gol! Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Allah'ım gol! Havadan vurdu ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Yukarıdan gol peşinde. Bu kez kafayla gol geldi. Topu sürerek oyun kuruyor. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Yerden gol peşinde. Maçı yarıladık. Topu doksan az. Kafa hakem yaptı sandık ama rakip buzu kırmadan golünü at. Tuşların yeri değişti. Ters yön, şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Maçın son otuz saniyesi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Yok böyle bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir maç izliyoruz. Rakibinin altından gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Gol geliyor. Büyük kap, büyük kale ve işte gol. Yerden sert vuruş. Top adeta paylaşılamıyor. Üstten gol peşinde. Maç bitmek üzere. Top ağlarla buluştu. İyi vurdu. İki oyuncu da çok çivi gibi çarptı. Artık son düdük bekleniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Hakem maçı bitirdi. Bol gollü bir maç oldu. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Direkt. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Ve gol! Yerden yuvarladı. Gol, gol, top filelerde. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Har kalesini şimdi güven altına aldı.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Vurdu ve gol! Alta doğru vurdu. İşte bu kadar. Maç bol gollü başladı. Yerden gol arıyor. Maç çok hareketli. Allah'ım gol! Alttan gol amaçlıyor. Oyuncuları gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir tam doksana taktı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Kaleye baktı ve şut ağları deldi. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Maçı yarıladık. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Süper bir gol. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Panter kesil. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine bu gole şapka çıkar. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. O nasıl bir şut? Fark kapanmaz diyorduk. Fakat bizi gol! Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Ayağının içiyle vurdu. Vakit geçiriyor. Tehlikeli ataklara karşı top ağlarda ve gol. Son on saniye. Her an her şey olabilir. İyi vurdu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Gözler artık aç. Bitti demeden bitmez. İşte bu kadar. Havadan vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Gol, gol, top filelerde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale duvarı gibi. Top akıl dolu bir vuruş. Oyuncu zıplarken örümcek ağlarını temizledi. Maç sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.